Evet arkadaşlar, Kızılcabölük Denizli doğa yürüyüşümüz devam ediyor ve burada on on bir kilometre yürüdük. Burada yemek molası vereceğiz. Belediye burada, Davas Belediyesi, Denizli Belediyesi ortaklaşa. Burası yayla gibi bir yer. Dinlenme yeri. Evet. Gördüğünüz gibi aşağı yukarı iki yüz elli kişi falan varız herhalde. Çünkü on iki on üç otobüs geldik. Kızılcabölük'ten buraya kadar yürüdük. Burada etkinlik var şu anda. Herkes mola yaptı. Yemeklerini yiyorlar. Evet. Tavas Belediyesi yazıyor. Bura orman içi bir yayla gibi bir yer. Evet, burada lokmalar. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Evet, lokmalar tökülüyor. Burada dağıtıyorlar. Ben de kendi arkadaşlarımı arıyorum. Bir anda gözden kayboldular ben çekim yaparken.
Ses, ses kontrol bir iki üç. Yetkili arkadaşımız nerededir acaba?
Evet, burada belediyenin hazırlamış olduğu yiyecek aldık. Ve şöyle gidelim. Belediye görevlileri, herkes burada. Evet. Güzel bir etkinlik. Ama yorulduk. Doğrusu hiç dinlenmeden geldik.
Evet başkanım, Kadir Başkanım.
Burada çaylar, baylar.
Köyümüze hoş geldiniz.
Evet, burada kazanlar kaynıyor. Çay.
Evet, burada da çay var.
Rüyanızda görürsünüz şampiyonluğu. Hoş bulduk. Tamam, yeter.
Çaylar.
Hani burada röportaj yapmıştık ya.
Hey maşallah. Oyun havaları, zeybek oyunları. Evet, yeğenim de burada beni arıyor. Şöyle bir soralım bakalım. Benim tayfalar ne alemde? Evet arkadaşlar, nasıl hissettiniz kendinizi?
Yürüyüşümüz çok güzel geçiyor.
Çok güzel geçiyor.
Pikniğimiz de çok güzel.
Evet, bunlar da beraber geldik. İşte böyle doğada yaşam.
Ha ha, gidelim gidelim.